Çocuk ve ergenler travmatik olayları anne babalarının veya diğer yetişkinlerin gözünden algılarlar. Yetişkinlerin bu tür olaylara karşı tepkileri, gündelik yaşamlarını normalleştirme çabaları, çocuklarına olayla ilgili yaptıkları açıklamalar, çocukların travmatik olayları algılayışları ve tepkileriyle ilgili ipuçları vermektedir. Çocuklar ve ergenler travmatik olayı doğrudan yaşadığında, travmatik olaya şahit olduğunda veya anne babasının ya da bağ kurduğu birinin travmatik bir olay yaşadığını öğrendiğinde psikososyal yönden olumsuz etkilenebilir. Travma belirtilerini şu şekilde gözlemleyebiliriz. Okul öncesi dönemde içe kapanma, sessiz, konuşmayan biri haline gelme, kaçınma, yok sayma, anı ve gerçekleri inkar etme, oyunlarda travmatik temalar gösterme, yabancılardan korkma, ebeveyne yapışma, sevdiği objeye bağlanma, yeni durum ve kişilerden, şiddetten, bazı objelerden korkma, yaşının altında davranmak gibi semptomlar gözlemleyebiliriz. İlkokul döneminde ise daha çok performansta düşüş, özellikle okul başarısı, spor ve hobilerde isteksizlik, inkar davranışları, duygulanımında tutarsızlık, davranış değişiklikleri, psikosomatik sorunlar, özellikle mide baş ağrısı, alt ıslatma gibi davranışlar gözlemleyebiliriz. Gençlik döneminde ise davranış sorunları, yalnız kalma isteği, madde alkol tüketimi, suça yönelme, evden kaçma ve intihar düşüncesi, özgüven sorunları, suçlama, kontrol kaybı, yaşından büyük davranmak ya da hızlı yaşamak, öfke, kendiyle aşırı meşgul olmak gibi semptomlar gözlemleyebiliriz. Çocuk ve gençlerde aktardığıma benzer düşünce, davranış ve duygu bozulmaları görüldüğünde travma çalışan bir terapistten destek alınmalıdır.